Evet arkadaşlar, part 2'ye girdik, başlıyoruz.
Bu sefer ben başlıyorum.
Evet, başla.
Cıp.
Annemin şanslı.
Niye ben hep maviyim ya?
Ben de yeşilim.
Ben de kırmızıyım. <laughs> Anne sen ne kadar şanslısın ya.
<laughs> Bu akşam öyle. <laughs> Tüm oyunları kazandım.
Ama o basketbolu ben kazandım.
2, 3, 4.
Arkadaşlar.
Kaç geldi? 4. Tüh be.
Daha göremedin mi? 2.
Geliyor. 1, 2, 3, 4.
Annem yine kazandı. Anne sen nasıl kazanıyorsun hep ya?
Şans oğlum, ne bileyim zar atıyorsun.
Sen bal mı yedin yarışmaya gelmeden önce?
Geliyor işte. He, bal yedim. Seni yedim seni.
Bal yeme bir daha.
<laughs> Bal çok seviyormuş annen.
Yarışmaya gelirken bal yemiş annem arkadaşlar.
1, 2, 3. 3, 4.
5. 41.
Woohoo.
Anne aramızda 10 fark var. Babam 28'e gelebilir.
<laughs> Baba 28.
Hı.
Geri düştü.
5 atmalıydı.
3, 4. <coughs>
Evet. 5.
Bu oyunda en şanssız benim.
Yo benim. Çünkü ben bir kere bile kazanamadım oyunları.
Ben de kazanamadım.
Sen bir kere kazandın, sen bir kere.
Tamam ya, hep ben kazandım, sıkıntı yok.
Ben bir kere bile kazanamadım.
Kazanmışsındır illa kellefe.
Yok kazanmadım. Zaten ben sıfırdım, sen 2'ydin, babam da 1'di. Ya!
<laughs>
73'e hele bir 73'e gel, hele bir 99'a gel. Göreceğim seni.
Az önce de öyle diyordun. Bak kötü şeyler dileme hiçbir insan için. Yapma.
Sen ne diliyorsun?
Yo, ben hiç öyle bir şey demiyorum.
Diyorsun.
2, 3, 4. Aha.
Gerçekten geldi.
<laughs> 12'ye düştüm.
Arkadaşlar bunu ben kazanabilirim.
1 mi?
Ama hiç belli olmaz.
2, 3, 4. 1, 2.
İnşallah iki atmam. 1. <laughs> İnşallah iki atmam ben. Pardon 1.
Yan yana geldik. Aa,
<laughs> Ya arkadaşlar.
kaçtı.
1, 2, 3, 4, 5. Şu 28'i değerlendirmek lazım. 1, 2, 3, 4, 5 lazım.
Arkadaşlar babam beni geçti.
Hadi 5.
Aynen.
Hayda. Halil Efe geçti.
Hadi 3. La havle.
<laughs> Ya havle. Aa, ya havle dedi. Bitti.
La havle la la.
Ha la havle la hal.
<laughs>
<laughs> Ha havle la kuvvet. Ha havle la kuvvet miydi o?
Ya o ne ara 9'dayız ya biz?
Ben biraz diyeceğim, biraz diyeceğim.
Di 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 du.
Yes dediğime pişman oldum.
Ve ben öne geçtim.
Ne yapayım?
Di du du. Du du.
<laughs> 90, babam 99'a gelince göreceğim onu.
Du du du. 4, 5, 6.
Annem <laughs> çok şanssız oldu. Annem dünyanın en şanssız insanı. <laughs> Şaka.
Az önce şanslı diyordun lan.
Niye?
Şaka yapıyorum, şaka.
Aa da geldim 41'e. Bak şimdi bak bak baban nasıl düşüyor.
<laughs> Babam nasıl düşüyor? Asıl ben nasıl düşüyorum?
Aha. Of, benim geldiğim yer noktaya geldin Ali Efe.
Oo.
28 var en azından.
Bu oyunu ben kazanacağım.
1, 2, 3.
<laughs>
<laughs> Ulan kazanacağım diyen düşüyor. <laughs>
Bak bak, sonra yine 3 atacaksın, yine düşeceksin.
Atalım.
Sonra ondan sonra 6 atacaksın, yine düşeceksin.
Aha.
Yuhuu.
Aa, aşağılara düşmek çok sinir bozucuymuş gerçekten.
Hadi. Evet, çok sinir bozucu.
2, 3, 4.
Ama en azından 28 var.
Ya bir ne ya?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hayır.
Yok artık. Aa, kazandım.
Aa, bitti.
Baban kazandı.
Bir an kırmızı yılana denk geldim sandım.
Tebrik.
Ben kazandım.
Arkadaşlar part 3 gelecek.